Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama müjdesiyle karşınızdayız. ÖSYM 2022-12 atama kılavuzu geldi ve tercihler de başladı. Toplamda 1587 memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından ve atamadan bahsedeceğim. Dediğimiz gibi öncelikle tercihler başladı ve 12 Aralık saat 23.59'da tercihler sona erecektir. Tercihler ÖSYM aday işlemleri sisteminden yapılacaktır. Mülakat yoktur, merkezi atamadır. KPSS puan üstüne göre alımlar yapılacaktır. Tercih kılavuzu da ilk yorumdadır. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Gelelim şimdi kadro dağılımımıza. 741 ön lisans, 846 da lisans olmak üzere 1587 alım yapılacaktır. Hemen kadro dağılımına geçelim. 741 tane büro personeli alınacaktır. Emlak ve emlak yönetimi, gayrimenkul yönetimi veya gayrimenkul yönetimi ve pazarlama, emlak yönetimi ön lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Gelelim şimdi lisans kadro dağılımına. 34 tane avukat, 86 tane büro personeli alınacaktır. Gayrimenkul geliştirme ve yönetimi, gayrimenkul ve varlık değerlendirme veya gayrimenkul ve varlık değerlendirme lisans mezunları başvuru yapabilir. Yine 680 tane büro personeli alınacaktır. İBP lisans mezunları başvuru yapabilir. Nitelik kodları videomuzda gördüğünüz gibi bu bölüm mezunları başvuru yapabilir. 4 tane kimya mühendisi, 2 tane elektrik mühendisi, 2 tane makine mühendisi, 7 tane inşaat mühendisi, 11 tane çevre mühendisi, 1 tane maden mühendisi, 3 tane jeofizik mühendisi, 4 tane jeoloji mühendisi, hidroloji mühendisi, petrol veya doğalgaz jeolojisi mezunları başvuru yapabilir. 4 tane harita mühendisi, 1 tane endüstri mühendisi ve son olarak da 7 tane mimar alınacaktır. Evet arkadaşlar, atamamız böyleydi. Atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.